Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere sardunya bakımı ve sardunya çoğaltma ile ilgili bir video hazırlamak istedim. Ee, ne yapacağız bugün? Öncelikle şöyle sardunyalarımı göstereyim sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sardunyalarımı yaz başlangıcında, evet, yaz başlangıcında budamıştık. Çok şekilsiz bir hali var idi ve hiç çiçek açmıyordu. Sadece bir dal olarak birkaç tane yaprak vardı üzerinde. Bunu budadıktan sonra bu şekilde bir hal aldı. Gördüğünüz gibi e, çiçeklerimizi de açıyor. Şöyle, bu da diğer arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? E, öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Çiçeğimizi buduyoruz. E, eğer çiçeğimiz sağlıklıysa budamaya gerek yok. E, açmıyorsa vitaminler verebiliriz. Bunlardan e, nedir? Biliyorsunuz bol bol yavru vermesi için, bol bol çiçek açması için e, sizlere birkaç vitaminlerden bahsediyorum ara ara videolarımda. E, bunlardan bir tanesi de sarımsaklı su. Evet, sarımsaklı su hem sineklerin ve böceklerin e, yok oluşunu sağlıyor, hem de çiçeğimizin e, güçlü kök oluşumunu ve bol bol tomurcuk verip açmasını sağlıyor. Şöyle dört beş tane diş büyük sarımsağı ezip bir suyun içerisinde kavanozda, bir kiloluk kavanozda bekletin iki üç gün. Sonrasında e, çiçeklerimizin, yani saksıda toprağın dibine dökelim arkadaşlar. Bu işlemi ayda bir kez yapabiliriz. Gerçekten etkisi büyük. Şimdi çiçeğimizi nasıl çoğaltacağız? Hemen onu göstereyim. E, şöyle bir tane filiz bulalım. Evet, şurada hemen bir tane filizimizi bulduk. Bakın. Şöyle dikkatli bir şekilde kopardık. Ee, herhangi bir kök falan yok gördüğünüz gibi. Sadece filiz olarak kopardık sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi bunu hiçbir şekilde köklendirme yapmadan, yani suda bekletmeden hazırladığımız saksıya ekelim. Evet, toprağımı hazırlamıştım ben sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz doğal gübreli toprak kullanıyorum. Sardunya filizimde kopardığımız gibi elimizde normal çiçek eker gibi hemen şöyle saksımıza e, küçük bir delik açalım. Evet, şöyle küçük bir delik açtık tam ortaya. Eğer iki tane ekeceksek iki kenarına yapabiliriz. Hemen köklendirme yapmadan, suda bekletmeden çiçeğimizi Bu şekilde ekiyoruz. Hem çekip hem ekmek biraz zor oldu arkadaşlar. Ama normal çiçek, her çiçeği nasıl ekiyorsak sardunyamızı öyle ekiyoruz. Evet. Can suyunu da verelim. Çiçeğimizi balkonumuza geri koyalım. Biliyorsunuz bunlar bahçe balkon çiçeğidir. Ee, dışarıda daha güzel oluyorlar. Hem güneş hem gölge, ikisine de ihtiyaçları vardır. Evet, bol bol sardunyalar çoğaltmak istiyorsanız dediğim gibi e, budamayı yapınız. Vitaminlerini veriniz. E, eviniz, balkonunuz rengarenk sardunyalarla, çiçeklerle dolsun.